Oynanmaz İlkel. İlkel A girilir.
Kanka sen, sen onun setini mi aldın?
Evet.
Oğlum yoru bir yere işaret.
Çok mantıklı hareket.
Ananı sikim ölüyorum.
Can lazım, can lazım, can lazım.
Yok oğlum can yok, kendime bastım. Kafa yedim lan.
Amına koyayım ya. Adam low H P ha. Tamam aldı aldı. Spike spike spike. Jet. Kaç saniye var? Kaç saniye var? Kaç saniye
nerede nerede?
Dirsekte.
Dirse siktir et de bana can atman lazım bak.
Ha yirmi saniye var kanka.
Alalım. Spike oyna.
yirmi saniye var.
Sage fena.
Spike oyna. Lan gel o zaman uzuna. Uzuna gel.
Duvar kuruldu.
Uzuna gel.
Öldüm amına koyayım.
Öldü amına koyayım. Adama bir de yüz elli can verdi. Senin amına koyayım.
Kır şunu, kır şunu, kır şunu.
Çözüyor lan.
Hay oğlum el atsana.
Ayakta kalan son oyuncu.
altmışa otuz hadi. Allah belanı.
Ya Habib senin amına koyayım Habib.
Oğlum ne yapayım amına koyayım? Sıfır canla mı oynayayım?
Lan yanıma gelsene.
Kanka arkamda adam vardı. Duvar kurdum oraya.
Nasıl iki tane yaptın? Aa gitti gördün mü?
Duman atıyorum.
Dolduruyorum.
Kuvvet işareti burada. A'da düşman görüldü.
Ya amına koyayım. Bende Spectre var. Spectre var. Biriniz alsın onu. Spike.
Kur baba bombayı.
Aha Heaven var.
Burası. Spike kuruldu.
One tabi izle. Müco, One tabi izle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına koyayım.
Kör oldum amına. E bunlar buraya buz kurmuş. Ben gireyim şunu alayım.
Abi. Bana sor. Kırmızı, kırmızı. Kırmızı da oynayalım.
Ya oğlum beni kaldırsana, ultin var mı?
Köşede, köşede.
Yok kanka.
Var mı?
Bir çak ultiyi.
Ne görecekler?
Senin için.
Gel gel gel. Spike oynayacağız.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Arka, arka.
Sova arka.
O arkadan açılmayı seviyor amına koyayım.
Alarm botu kuruluyor.
Seviyor ya da. Plat adamlar abi.
Seviyor.
Adamlar zeka amına koyayım.
Sağda sağa geçti, sağa geçti.
Nereye sağa geçti? Bana mı diyor?
Kuka kuka yok yok. Şey dog say.
Adam tersten söylüyor lan.
Kaç kaç.
Çık çık.
Taktikleriniz suya düştü.
Uy, uy. Ve ne yaptım? Ve.
Bu bayağı taktik.
Teleporta bir şey geldi ama. Amına koyayım.
Tamam gel. Atıyorum smoke'ları, oyna. O tuzağı kır, tuzağı kır. Oyna.
Dönsek mi? Abi giremiyoruz, dönelim gel. Ya da güçlü gir.
Gir abi Gir. Smoke'lu. İçeri smoke'lu gir.
Duvar kuruldu.
Şuraya baksana.
Kurdum mu lan? Kurdum amına koyayım.
Evet, oraya bak.
yetmiş dört vurdum.
Gözcü yerleştiriliyor.
Sayıcı.
Alarm botu kuruluyor. Dolduruyorum.
Oğlum nasıl ölmüyor la?
Taretimiz gitti.
Bir düşman kaldı.
Silindi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dibine.
Nasıl basabiliyor lan o?
Fake atıyormuş. Müco gösterme gösterme gösterme. Gösterme gösterme, oyala göster. Tamam.
T P T P helal. Eline sağlık.
Aferin lan. iki kill altı konuşmasın zaten.
<laughs> Herkes iki amına koyayım.
Sayılar aksini göster.
Yok kapalı kapalı. Dur orba almama izin ver. Smokelayacağım. Yakın var. Yakın var.
Ananı sikim giremedim.
Al oyna.
İkisinin de yanına atladım ya.
Dolduruyorum. B'de düşman görüldü.
Kanka. Spike'ı bekleyeceğiz mecbur. Açılabilir.
Drone geliyor, drone geliyor. Gel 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 gel.
Tamam.
Git, drone gitti, drone gitti.
Git bas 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 seri bas, seri bas. Git drone'luyu öldür, drone'luyu öldür, drone'luyu öldür. Çok iyi.
Can at bana, can at bana, bana can at bana. Tamam.
Bana bana bana.
Kuvvet işareti burada.
Dolduruyorum.
Tamam mı?
Sage arkan geliyor Sage. Bir şey diyeyim mi? Efsane sis attım, haberin olsun.
Alarm botu çıktı.
Birini aldım. Cypher aldım amına koyayım. Oğlum ben buna yüz elli dört vurdum. Nasıl ölmedi bu?
Sarmal bomba çıktı.
Phoenix.
Lanet silah vermeyelim. <laughs> Düşmüyor sonra amına koyayım.
<laughs> Ne güzel işte oğlum.
Değişken dolduruyorum.
Can can can.
İyileştiriyorum.
Gel Habib git Habib hadi Habib amına koyayım.
B'de düşman görüldü.
Duman indi. Kuvvet işareti kur.
Dolduruyorum.
Tut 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 tut.
Ne görecek?
Bu nasıl silah amına koyayım?
Spike spike spike. Beyler.
Ananı sikeyim.
Spike taşıyıcımız.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Oğlum adam Heaven altı, Heaven altı. Arka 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 arka. Can abi. Salla salla.
beş kill altı da konuşma.
Bakayım.
Hukka gitsin abi bak. Hepimiz long olmuyor.
Amına koyayım. Dur ben hala kendimi göstereceğim oka. Tüh gösteremedim.
Aldım.
Lan vursana yüz vurdum
Ya kanka reload yaparken.
Nerede düştün? Nerede düştün? Nerede düştün?
Bunu da aldım.
Helal. Kaldır beni.
Bas.
Neredesin bir bilsem amına koyayım.
Uzundayım. Solda solda. Ha. Ha. Duvara gerek yok ha.
Killjoy şunu alsana.
Bitmedi.
Git git git. Spike kur, spike kur. Killjoy.
Kuvvet işareti burada.
Oğlum A dönek lan, A dönek lan.
Görüş kısıtlanıyor.
Hayır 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 hayır. Abi girdik saydı. Smoke'ları atmışız. A mı döneceğiz? Yürü girin hadi ya. Bak Reyna girdi. Hadi spike.
Bariyer kuruldu.
Hukka hukka. Abi şu hukkaya.
Amını sikim bir kere de beni dinleyin. A dönek işte amına koyayım.
Gösterme, gösterme, gösterme. Ultim var. Sadece rush yapanı indirelim yeter. Ayarlıyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Koru beni. Basma kankam.
Bir düşman kaldı.
Baba oynuyorum ya.
Oy. Nereden biliyorsun lan orada?
Bilmiyordum ki.
<laughs> Öylesine gitti adam öldürdü amına koyayım.
Aa, bassanız alırdınız belki.
Phantom mu oynasam ben ne yapsam? <laughs>
Bir kill altı konuşmasın. Bas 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 bas. Bas.
Dinlen. Silah var.
Titriyecekler.
Gir abi. Gir gir serisinden gir.
Göremeyeceksiniz. Orada. A'da düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Kör ahmaklar.
Spike kuruldu.
Amına koy.
Yerleştiriliyor. Bariyer kuruldu.
Abi
Kendime basarım daha iyi amına.
Saklan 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 saklan. Abi site'da durma, site'da durma. Ayarlıyorum ultiyi. Göstermeyin iyi.
O ne lan?
Gösterme abi.
Koşarak vuruyor.
Nerede ki ok?
Tamam şimdi oyna.
Toprağa dön.
Kuvvet işareti kur.
Oynamamız lazım abi. İşaretle.
Bir düşman kaldı.
Ananı sikim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Göster.
Oğlum öldüm lan ben.
Tamam tamam aldık aldık.
Nasıl işaret attım ama kanka? Ben işaretledim kanka. Nasıl?
İyiydi iyiydi bak.
<laughs>
Seni bu yüzden seviyorum moruk.
Yani bana böyle adamlar lazım ya. Bu pozisyonlarda direkt işaret
Yeniden savaşa.
Ulan Reyna
atacak adamlar.
İşaretli demene gerek bile yok.
Reyna'ya attım headshot'ı
Kocaman yağmacı at.
Aynen.
görseydiniz amına koyayım. Reyna'ya attım headshot'ı görseydiniz.
Vandal hak ettin.
Kanka bana da alsana aynısından.
Vandal hak
Biri bunu alabilir mi?
Dur bekle ben. Sen iste ben alayım. İste. İste. Müco.
ettim.
İste. Müco bir silah iste.
Mücaf.
Aman koyayım dört saniye kaldı Müco.
Mücaf.
Kim seni ya?
Harbi A F K.
Taklit yap piç. Bizi sikiyor.
Af taklidi yaparak adam öldürdüm.
Amına koyayım buranın içine girdim ben.
Pardon da hak edene vandal var. Kim öldü lan orada?
Bak duymuş amına koyayım. İki kill aldık aslında da.
Aa, hak etmemiş.
Oğlum adam çok oku atarken ben de teleportun içine girdim.
Ee, bu orbu alırım ben. Smoke atacağım, bekle. Bekle, smoke bekle. Gösterme, smoke bekle. Attım, gir gir.
Av başladı.
Müco arkanız geliyor. Arkanız geliyor. Arkanız geliyor.
Geliyor. Geliyor. Smoke içi geliyor.
Arkanız geliyor.
Şuradan smoke içi geliyor. Smoke içi geliyor kanka. Çık oradan. Çık çık çık. Şu elboy'dan.
Reyna burası var la.
Arka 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 arka. Uzun.
Diyorum da kime diyorum ki amına koyayım.
Çok güzel. Elboy. Elboy var. Elboy geldi. Çok güzel. Elboy'a dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim koşarken attı.
Dolduruyorum.
Kanka çözüyor galiba.
Çözüyor.
Save at ya. Save at. Adamın götüne ok yapıştı amına koyayım. Gösterme. Gösterme.
Oğlum Allah'tan göstermedik lan.
<laughs> Girin amına koyayım. Gel sikeceğim ama seni sonra. Ya abi bu
Ben dedim.
Kaçış yok.
Dur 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 onu vurdum onu vurdum onu vurdum.
Spike A'da düştü.
iyi topukladın ha.
Buraya nasıl geldim bilmiyorum.
Biri öldü.
Devam et. <laughs> Devam et. Heaven'a çık, Heaven'a.
Duvar kuruldu.
<laughs> Habib ne yapacak onu merak ediyorum ben. Can atsın bari. Can at lan adama.
Senin için.
Arkanda arkanda.
Hangi arkamda?
Dostlarımı yok edemezsiniz. Üçü yerde.
Bir düşman kaldı.
Oğlum ele alıyoruz lan.
<laughs> Vandala.
Ananı sikim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan lambada lambada.
elli beş vurdum.
At smoke'unu. At smoke'unu, spike fake'i ver.
Görüş kısıtlanıyor.
Ya da B git.
Spike'ı aldım.
Oynarım abi bu el. dokuza dokuz kill altı konuşmasın amına koyayım.
<laughs>
Son otuz saniye.
Tamam ya. Şeyde bu.
Spike yerinde.
on dalaydım var ya.
Buna kaç bro bence.
Yo yo bak o duvar kenarı iyi bence bak. Diğer duvar kenarı orası değil.
Kanka uzunmuş gibi, delbopmuş gibi oynuyorum bak bak bak.
Helal.
Yük kalmadı ki.
Kendinizi Sage'e taşıtıyorsunuz. Utanma amına.
Taraf değiştiriliyor.
Değil mi transfer ettin lan adamı?
B geliyor.
Ekibin var mı dedim, yok dedi. İnşallah bulursun dedim.
B girdi site'da Reyna.
<laughs> Ulan abi.
Belong beside herhalde.
Long time, long time.
Ya atacağın sisler oğlum, mal mısın? Side içinde sis mi atılır ya?
Bir düşman kaldı.
Yok öyle değil, öyle değil.
Spike B'de düştü.
Hayır nerede bu orospu sisi içi mi?
Dolduruyorum.
<laughs> Sisine dikkat edin.
İyileştiriyorum.
Oğlum
Aa.
City'den mi geldi?
Hellboy.
Elbow, elbow, elbow. Lux soldan önün mü görürsün adamı. Helal. Yarın kızla buluşacağım.
Kanka yeni başlıyoruz.
on ikide buluşacağız daha, uyuyacağım uyuyacağım oo.
Bariyer kaçınılmaz.
Beni kaldırsana.
O silahı vermememiz lazım.
Kanka zaten duvarın diğer tarafına düştü.
Bariyer kuruldu.
<laughs> Katılman için birinci şart satmaçı. <laughs> İyiymiş moruk.
Ölüyorum. Duvara kırın lan, duvara kırın, siktirin.
Ee?
<laughs> Duvarı kır.
Saklan oraya, saklan oraya. <laughs> Smoke işi saklan.
Duvarı kır.
Smoke işi saklan dedim.
Ananınki.
<laughs>
Adamlar bastı orayı. Neyse iyi adamı öldürdük.
Jet burada bek.
Sova, sovalar oynuyordu biraz.
Ben gidiyorum.
Silah var.
Artı silah almam lazım.
Silahın neydi?
Vandal.
Cypher T P attı.
Lan oğlum keşke.
Oğlum Allah belanı iki ay. Ne bu?
Ananı sikim, duvarım yok. Aha duvar alamadık. Şerefime A oynuyorlar. A oynuyorlar.
Çık oradan, çık çık. Şey atacağım.
Cypher silindi.
Lan çık oradan diyorum, çık.
Ananı sikim. Oğlum Reyna burada lan. Lan elime buz geldi.
Burada burada. Lan oğlum bir yardım edin amına koyayım artık. Kafayı yedim. Adamları tutmaya çalışıyorum.
Spike yerleştirildi.
Uy.
Burası.
Oğlum adamın yerini bile biliyorsunuz lan.
Bir düşman kaldı.
Short.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam short'ta, aynen onun arkasında.
Direkt sağında.
Yok yok tam sarı. Kaçmış amına koyayım.
Hamama kaçmış. Tamam.
Helal.
Helal.
Oha ne kadar hızlı çözüyor lan.
Ha.
Ama takımın sonuncusuna istek atıyor adam, birincisine
Ha.
Düşman yerde.
istek atmıyor.
Tamam oğlum, rakibi grubumuza mı aldın sen?
Selamun aleyküm.
Amına koyayım harbi rakibi
Oğlum adam bizi duyuyor lan.
<laughs> Adam
rakibi gruba aldım amına koyayım.
Ya kanka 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 ben
<laughs> rakibi mi aldı?
<laughs> Beyler beyler.
Lan oğlum hamamdaymış lan.
merak etme.
Lan oğlum rahat rahat çay da mı içemeyeceğiz amına koyayım?
Kanka ben de gelebilir miyim ya bir dahaki round?
Çay
Kanka bu elden sonra çıkabiliriz.
Yük kalmadı.
Yapma.
Vallahi. Belli değil de.
Kaldır kaldır beni, kaldır kaldır beni.
Görevin daha bitmeymiş.
Kalk lan ayağa.
A amına koyayım.
<laughs> Ben gelince ayağa, ben gelince ayağa kalkacaksın.
Heal var mı?
Ha.
Üçü yer.
Çay, çay içerken de basmazsınız amına koyayım ya.
Na, nasıldı kanka? Sevdin.
Adamın ölüsü gitti lan.
Ölüsü teleporta girdi.
Şurada bir çay
Oğlum bu say sizin Cypher iyi oynuyor ha. Valla.
Yok ya, bir sikim olmaz ondan.
Yok ondan olmaz ya. Daha demin amına koyayım.
Burası.
Kafasına vurup vurup duruyordum.
Yok lan, beğendim.
Oğlum B'ye dönüyorlar. Kanka B'ye dönüyorlar değil mi?
Amına koyacağım ama <laughs> yeter. Bir D dönüyorum, bir A dönüyorum anasını satayım. Labirent yaptılar bildiğin.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Heal var.
Spike B'de düştü.
Helal lan sana, helal lan.
Bela.
Oğlum bela atmışım lan.
Bir kılıçtım bugün.
Kaç kill altı konuşmayacaktı kanka? <laughs>
on yedi.
Son sayı.
Onlara sonsuzluk yolunda eşlik.
<laughs> Hala on yedi.
Aa, on yedi kilo altı konuşmasın Müco. on yedi kilo altı konuşmasın kanka.
<laughs> Lan ben de on yediyim.
Sikerler.
Bu el bela atarsan ben de gelirim, hadi bak.
Şu an elimde bir rehin olsaydı otuz killim amına koyayım. <laughs> Ne yazmışlar lan? Belanı sikerim saygı edip.
<laughs> Oğlum o değil de info vermeyin, adam hala grupta
Yani
Çok eğleneceğiz.
amına koyayım.
Yok yok vallahi verme. Ben sadece oynuyorum ya öyle.
Duvar.
Kanka bu el olarak etme.
Sarmal.